İllallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا.
صدق الله العظيم. ولم يكن له شريك في الملك.
Az daha geriye çekilebilir miyiz? Az daha. الصلاة والسلام
Bu yana geliyor, bu yana. Arabalar geliyor bak.
عليك يا يا سيد حبيب الله.
الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
الله عزيز ذو انتقام.
إن الله لا لنا من لدنك رحمة. إن الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Sayın Bakan Yardımcım, Sayın Samsun Garnizon Komutanım, değerli ordulular, Şehit İstihkam Sözleşmeler Murat Atar'ın cenaze tören programını arz ediyorum. Şehit İstihkam Sözleşmeleri Murat Atar'ın özgeçmişinin okunması, Türk Silahlı Kuvvetleri adına Yarbay Ergün Yörük'ün konuşması, dini vecibenin yerine getirilmesi, şehit cenazesinin defin yerine intikali. Şehit İstihkam Sözleşmeli Er Murat Atar 2 Ekim 2002 tarihinde Samsun ili Terme ilçesinde doğmuştur. Şehit İstihkam Sözleşmeli Er Murat Atar 27 Temmuz 2023 6 Aralık 2023 tarihleri arasında İstihkam Okulu ve Eğitim Merkezi'nin emrinde sözleşmeli er eğitimini başarıyla tamamlamayı müteakip 7 Aralık 2023 tarihinde 41. Komando Tugay Komutanlığı Kırklareli emrinde atanmıştır. Şehit İstihkam Sözleşmeli Er Murat Atar, Pençe Kilit Harekatı Şehit Piyade Teğmen Abdülkadir Güler Operasyonu kapsamında 1742 rakımlı tepe Irak Kuzeyi bölgesinde bölücü terör örgütü mensupları tarafından düzenlenen saldırı girişimi esnasında çıkan çatışma sonucu 12 Ocak 2024 tarihinde şehit olmuştur. Şehit İstihkam Sözleşmeli Er Murat Atar bekardır. Ruhu şad olsun.
Garnizon Komutanım, değerli ordulular ve kahraman silah arkadaşlarım. Bugün burada kutsal vatan toprağının bölünmez bütünlüğünü korumak için içtiği anda sadık kalıp üstün bir cesaret ve feragat örneği göstererek şehadet mertebesine ulaşan Şehit İstihkam Er Murat Atar'ın cenaze töreni için toplanmış bulunuyoruz. Değerli ordulular ve şehidimizin Necip ailesi, bir devlet ancak değerleri uğruna
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ya tam kalabalığın ortasına gidiyoruz.